Ne yapıyorsun kızım sen bu fotoğraflarla?
Hiç fotoğraf seçiyorum, video çekeceğim.
Alo.
Nevin Hanım, akrabanız kapıda.
Tanıyorsunuz artık teyzemi. Alın içeri bir zahmet.
Teyzem ben gidip alayım.
Yok, bu başka biri.
Ece! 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 Ferda.
Almayacak mısın beni içeri? Sevindim vallahi. Yüzümü unutmamışsın. Dile kolay 8 yıldır görüşmüyoruz Nevin. Ececiğim, gelsene yanıma tanışalım.
Niye geldin buraya Ferda?
Geleceğimi söylemiştim Nevin, unuttun mu?
Ferda.
Kızlar. Oh, merhaba. Misafirimizin olduğunu bilmiyordum.
Abi, benim hatam, kusura bakmayın. <laughs> Habersiz geldim. Ferda ben.
Adem.
Aşk olsun Nevin ya. Benden kocana bahsetmedin mi hiç? Ben Nevin'in çocukluk arkadaşıyım.
Ha, o bahsetmiştir de ben unutmuşumdur.
Anlatsaydı emin olun unutmazsınız. <laughs> Değil mi Nevin'cim? Aşk olsun, gerçekten çok kırıldım. Hiç mi bahsetmedin benden ya?
Ne bakıyorsun oğlum? Manitayla da konuşmayak.
Buyurun dinliyorum.
Yeni bir görevin olabilir.
Elbette efendim, siz nasıl isterseniz.
Hazır olmanı istediler.
Peki, görüşmek üzere. Saygılar. Ulan hayvan! Yavaş oğlum, yavaş. Kaç tane yemişsin?
Melahat teyze nasıl? İyi mi? Ne yapıyor?
İyi, bildiğin gibi.
Kızma da gel biz yemek yapalım. Annen arkadaşına rahat rahat muhabbet etsin.
Benim içinse lütfen zahmete girmeyin.
Hayır canım, ne demek? Estağfurullah.
Çok yakışıklıymış kocan. Ne kadar şanslısın. Mutfağa girip yemek yapmalar falan. Vay be. Bir biz bulamadık şöylesine ha.
Evime geldim, baş köşede oturuyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun Ferda? Beni öldürmek mi istiyorsun?
Yo, hiç öyle bir derdim yok. Benim derdim para.
Verdim ya para.
O neye yeter be? 50 bin lira daha istiyorum.
50.000 mi?
Çok mu buldun? Hapishanede yaşlı bir kadın vardı Nevin. Bana ne derdi biliyor musun? Para söz söyletir, kıyafet yürüyüş öğretir. Nasıl ama?
Git evimden, ne olur git.
Senin rahatın yerinde tabii. Böyle mis gibi evlerde yakışıklı kocanla beraber yaşıyorsun. Dünya güzeli bir de kızın var.
Lütfen sus.
Benim neyim var? Hı? Bir düşün. Hiç.
Adem bu evde maaşlı çalışıyor. Burada gördüğün hiçbir şey bize ait değil.
Bak şimdi doğru söyledin işte. Hiçbir şey senin değil. Senin hayatın koca bir yalanın üzerine kurulu Nevin.
Ferda lütfen sus. Ne olur git.
Tamam. Sakin ol, gidiyorum. Ama sana 2 gün süre veriyorum Nevin. Parayı buldun, buldun. Bulmadın, gelirim. Acımam bu güzel hayatına. Kocana her şeyi teker teker anlatırım.
Hayatım bölüyorum. Keki nereye koydun ya, bulamıyorum. Siz kalktınız mı? Yemek hazır olmak üzere.
Ferda'nın acil işi çıkmış hayatım.
<laughs> Nevin doğru söylüyor. Ben bir arkadaşımla buluşacaktım zaten. Geç kaldım. Nevin'ciğim, arkadaşım görüşürüz biz zaten. Canım benim ya. Kendine iyi bak. Ben geldim buldum seni. Görevimi yerine getirdim. Şimdi sıra sende. Telefonum da var, ararsın artık. Hiç zahmet etme. Ben gidiyorum.
Adem Bey çok memnun oldum.
Ben de memnunum.
Görüşmek üzere. Nevinciğim görüşürüz canım.
Ben sizi geçireyim.